Yarraydık beyler.
Ha, İsmini değiştir kanka.
Değiştiriyorum kanka hızlı.
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuna.
Adam bir geç geldi bende.
<laughs>
Win, win, Windows update.
Osuruk ne? Kanka ne diyor?
Silah alıyorum, iki saniye sonra geliyor, bıçağa geçemiyorum. Sabit dört yüz otuz pingim var, bir dakika.
Hayda. Zor dakika.
Upper mid dedi.
Oğlum nasıl verebiliyoruz böyle ya?
<laughs>
Belki güven faktörün yok olacak yakında.
Sus kanka sus.